Domuzun işkembesi gayri patlamıştır. Bütün pislikleri, rezillikleri ortaya çıkmıştır Halimem.
Ben de bundan korkarım Selcan. Gayrı tek dertleri Ertuğrul olacak.
İstediğini elde ettin mi Selcan Hatun?
He, ettim. Mahkemede her şey ortaya çıkınca daha da edeceğim. Siz de sığınacak tek bir kör delik bulamayacaksınız.
İftiralarınla zehirlemediğin kim kalmış bilmem. Ama bu iş bittiğinde sen kaybedeceksin Selcan Hatun.
Neye sevinirim bilir misin Goncagül? Gayrı saman altından su yürütemeyeceksiniz. Tek pusatınız kuytularda bir böcek gibi yaşayıp elinize düşürdüğünüz adamın iliğini kemiğini emmektir. Gayrı bunu da yapamayacaksınız. Ayağınıza doladığım kötülüklerinizden bakalım nasıl kaçacaksınız.
Hmm. Bakalım sen geçmişte yaptığın günahlar bir bir ortaya çıktığı vakit ne edeceksin? Hayatımda gördüğüm en acımasız kadınsın sen Selcan Hatun. Kendi öz kardeşinin kanı bile bulaşmış senin eline.
Selcan, kurban olayım yapma.
Sen bunları nereden bilirsin be?
Bilirim. Ertuğrul Bey'e Kurdoğlu'yla pusu kurduğunu da bilirim. Gökçe'nin kanına girdiğini de bilirim. Senin gibi bir kadının sözüne kim inanır? Bakalım iki obanın ahalisi senin nasıl şirret bir avrat olduğunu da öğrendiğinde ne yapacaksın?
Selcan iyi misin? Selcan, Selcan.
Hikmetinden sual olunmaz yarabbim.
Ne oldu Selcan, neyin var?
Galiba yüklüyüm Halime.
Gülümsün.